Takımlı olduğunu söyle. Beşiktaşlıyım ama fanatik değilim. Çok sevmem de yani. Huzur mu? Evet, burası huzurlu geliyor bana. Güzel yani. Doğa içinde bir yer. <laughs> Yan tarafım orman zaten. Komşularım falan tatlı. Başıma bir şey gelse hemen koşuyorlar falan. Yani birisiyle kavga ediyorum falan, hemen şey yapıyorlar. Bir höt diyorlar yani. Ne oluyor falan diyorlar. Müdahalede bulunuyorlar. Güzel bir şey. Sahip çıkılmak. Islak mendilimi bulamıyorum ama şu an. Şöyle ıslatsam nasıl olur? Abla gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim. Ama lens. Arkadaşlar niye hep poz yazıyorsunuz? Beni sevmediğiniz için mi? Benimle niye konuşmuyorsunuz da hep poz yazıyorsunuz? Böyle yerler daha güzel. Bence de. Böyle yerler daha huzurlu. Ay tipime bakın. Sanki şey, katilim. O ne iş yapıyor? Ev arkadaşım da şan eğitmeni aşkım. Şan dersi veriyor. <laughs> Çıkarıyorum. Ay elime de geldi. Neyse dur şöyle yapalım. Ay. Ay hep elime geldi. Ay tiksindim şimdi. Hı. Ama çok güzel bir şekilde aldı yani yüzümdeki her şeyi. Şimdi de tonik yapacağız arkadaşlar. Yüzümüzü güzelce asitle gözeneklerimizi de açtık. Peelingimizi de yaptık. Sıra geldi toniğe. Bu tonik de yüzünüzde kalan şeyleri alıyor. Yağı falan alıyor. Yağınız kalmıyor yüzünüzde falan. Ve bunun içinde de birazcık asit var. Salisilik asit var. Salistik asit. Saliastik asit.
İsmini söyleyemiyorum bir türlü. Yarın ne yapacaksın? Bilmiyorum, bir ajans bir haber versin bana, içerik seçmişler mi? Ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Mesela şey çekmiştim ya, yirmi dört saat görmeden bir gün geçirdim. yirmi dört saat duymadan bir gün geçirebilirim mesela bence. Veya ne bileyim ellerimi kullanmadan bir gün falan. Ben böyle challenge'lı şeyleri seviyorum. Mesela yüksek topuklu ayakkabıyla bir gün. Aşırı uzun tırnaklarla bir gün. Böyle ben challenge'lı içerikleri seviyorum ve benim beni izleyen insanlar da bunları daha çok izliyorlar. Yani ne bileyim oturup bir masa başı videomu izlemeyi çok sevmiyorsunuz. Beni izleyen insanlar genellikle challenge'lı şeyleri izliyorlar. O yüzden bakalım ne içerik seçecekler yarın için. İçeriklerime genellikle ajansım karar veriyor. Genellikle değil, çoğunlukla. Şunu çekelim, bunu çekelim falan diye. Bu kadar şey kalmış. Şimdi tekrar arkasına döküyorum. Burcun ne? Burcum ikizler. Alaca Wings, İlay teşekkür ederim. Aşırı uzun kirpiklerle bir gün geçir. Olabilir. Güzel fikir. Makyajsız çok güzelsin. Makyajsız da işte renk eşitsizlikleri oluyor. Mesela şurası koyu bence. Şuralar aydınlık falan. Burası koyu, ne bileyim sivilcem var falan. O yüzden makyajlı halimi daha çok seviyorum. Nehir, Büşra teşekkürler. Yükselenin ne? Yükselenim aslan. Bakır uzun saçlarla bir gün çekebilirsin. Sen var ya sen. Ceylan teşekkür ederim. Tofan videosu. Ece'nin başında yeterince tofan var. Kızı daha da tofana sokmak istemiyorum açıkçası. Tofanı biliyorsunuz Ece ile konseptim o benim. Tek çekmiyorum hiçbir zaman. Hep Ece ile çektim bu zamana kadar. O yüzden bundan sonra da Ece ile çekerim. Ece'nin de başı <laughs> bilmiyorum çekmek ister mi şu an. Kızın bir dünya derdi var. Abla yüzümde sivilceler nasıl geçer? Bilmiyorum ki ablam, sivilcesi olmayan birine sor bak. En yakın arkadaşım Ece ve Doğanay. Ragıp'la bir gün. Ragıp'la bir gün ne, ne yapabilirim mesela bir günde? Kıbrıs vlog duruyor mu? Kıbrıs vlog duruyor ama ajansım onu bana attırtmadı. Çünkü kumara gittim diye. <laughs> <laughs> Ne olmuş? Ben her şeyi dürüstçe söylemeyi seviyorum. Dedi ki başına bela alırsın. Bu konulmaz dedi. Ben dedim ki tamam. Evet, şimdi nemlendirici sürdüm. Oh. Oh. Mis gibi oldum. Parlıyorum artık şu an. Görüyor musunuz? Cilt bakımı sonunda böyle parlamayı çok seviyorum. Ve şimdi uyuyacağım. Uyandığımda da yüzüm yumuşacık olacak. Biliyor musunuz? Nemli olacak. Abla nerelisin? Babam Sakaryalı, annem Ordulu. Ben de İstanbul Pendik'te doğdum, büyüdüm. Haritaya dart at. O Meryem Can'ın e, kişisel içeriği. Aşkım yeşil sözlük ne? Yeşil sözlük olayını yay diyorsun. O ne demek mesela? Ne olduğunu bilmiyorum. Ve niye yayayım böyle bir şeyi? Amacın ne? Saçlarımı gri. Gri yapabilirdim. Mesela şöyle yapabiliriz. Saçlarımı örebiliriz iki tane. Yarın da örgülü saçla giderim. Ya dibim geldi yine ya. Lanet olsun ya. Of! Niye sarışın doğmadım ya? Şöyle bir ortadan ikiye ayıralım saçlarımızı. Ayırdım mı? Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Damla. Cerna Balakar, teşekkür ederim. Şimdi saçlarımızı ikiye ayırdık değil mi? Şimdi bu tarafını hemen bağlayalım, bir tarafını. Hadi şöyle bir tutturalım, tamam mı? Güzel güzel örelim. Sabah da uyandığımda açacağım, çok güzel olacak. Efendim aşkım. <laughs> Oo, çok havalısın. <laughs>
Çamaşırları getirdim.
Eyvallah.
Şimdi tekrar kurutmaya çalıştırıyorum.
Sen <laughs> çamaşır makinesini hep çalıştırıyorsun.
Kirli bir şey olmaz evde.
<laughs> Aynen. Saçın çok güzel. Şimdi şöyle bir ıslatalım. Bunun içine su koyuyorum. Sonra suyu kafama sıkıyorum. Şöyle birazcık ıslattık.
Bakayım, ev arkadaşım aşkım. Benim artık ev arkadaşım var. Yani ne kadar zamandır? Üç haftadır falan. Yaklaşık bir üç haftadır ev arkadaşım var. Şan öğretmeni kendisi. Kendi halinde takılıyor. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında. Öğretmen yani. Ay sıkılmıyor, yeter ha. Çok sinir bozucusun. Niye sıkılmıyor bu? Niye çekmiyor yani? Çok uzun diye mi? Çok gıcık sıkıyor. Baksanıza, bö-, böyle bir püskürtme mi var? Sinirim bozuldu. Neyse şimdi şöyle şöyle bir tarayalım. Ev arkadaşınla nasıl tanıştın? Ha? Başka kirlim yok. <laughs> Ev arkadaşınla nasıl tanıştın diyorlar. <laughs>
Anlat bence.
Nasıl anlatayım ben bunu?
Bence anlatabilirsin. Bir gün buna özel.
Ay kızardım. Nasıl tanıştık? Sıcak bir yaz akşamıydı.
Arkada oynayayım ben de.
<laughs>
Canlandırayım.
Evden kovulmuştuk. <laughs>
Soğuk bir kış akşamıydı.
Evet, soğuk da bak. <laughs>
Götümüz donuyordu.
Gidecek yerimiz yoktu ve
Buraya geldik.
ve buraya geldik. Bu kadar anlatabiliyorum. <laughs> Ay. Evet, taradım arkadaşlar. Islattım, bu kadar ıslanıyor. Şimdi artık örebilirim. Şöyle balık sırtı yapalım. Tek renk videosu mu gelsin? Hala anlat yazıyorlar.
Ne?
Hala anlat yazıyorlar. Anlatamıyorum. <laughs>
Bazı şeyler özel kalmalıdır.
Al işte beni <laughs> dolaylı yoldan al, beni sıkıştırıyorlar şu an. <laughs> Niye böyle bir şey söyledim? Her şey çamaşırları <laughs> makineye atmamdan başladı.
Şöyle oldu. Şöyle oldu. Abinin arkadaşıydım.
Aynen.
Tanıştık. Sonra beraber yaşamaya karar verdik.
Abimin. Heh, çok güzel söyledin. Abimin arkadaşıydı.
Çok basit aslında.
Aynen, abimlerin arkadaşıydı. Oradan tanıştık. Sonra beraber yaşamaya karar verdik. Evet. Bu kadar. Bu kadar işte arkadaşlar, anlattım bu kadar. <laughs> Vallahi böyle. Gerçekten böyle. Yani doğru söylüyorum gerçekten. Olay bu yani. Sevgilisi mi? Arkadaşlar ben lezbiyen değilim. Bu zamana kadar ki bütün sevgililerim erkekti. Aslan Arslan teşekkür ederim aşkım. Hoş geldin bebeğim. Bir daha anlat. Abimlerin arkadaşıydı. Biliyorsunuz abim evli. Abimlerin arkadaşıydı. Ee, onu da eve çıkmak istiyordu. Ben de bir süre abimlerle kalıyordum biliyorsunuz. Böyle bir ay falan abimlerle kalacağım demiştim. Hatırlıyor musunuz? Abimin evinde video şey canlı yayın falan açıyordum. Aslancığım teşekkür ederim aşkım. Bu kızın da eve çıkmak için e, ev arkadaşı arıyordu. Ben de tek yaşamak istemiyordum. Burası çünkü biraz sıkıntılı şeyleri oldu buranın. Anlatamıyordum yine o zaman da. Öyle beraber yaşamaya karar verdik. Nehurum yine teşekkürler. Aslıhancığım ne yapıyorsun? Çiçeğim. Nasılsın? Alaca Özgür teşekkürler. <laughs> Ya Aslı ya. Ne kadar güzel örgü yapıyorsun değil mi? Şimdi ben bir de bunun üstüne jöle falan süreceğim. Islatacağım da. Sabah uyandığım zaman e, kuruyacak saçım ve açacağım. Çok güzel olacak. Sıkıntılı şeyler. Aynen. Yani şimdi bazı şeyleri dile getirince daha çok yapılıyor ya o insana. Mesela, mesela örnek veriyorum. Örnek veriyorum. Atıyorum şu anda. Desem ki ben arabamı çizmişler. İşte beni sevmeyen insanlar arabamı şunu yapmış, bunu yapmış desem Başıma böyle bir şey geldiği zaman. Bu sefer beni, arabamı gören herkes arabamı çizmeye başlayacak. Bu hep bu şekilde oluyor ve ben o yüzden size, size değil de hani size güvenmediğimden değil. Bazı insanlardan dolayı ben her sıkıntımı anlatmıyorum. Tamamen açık bir şekilde. Sadece böyle anca ucuna dayanıyor, böyle yumurta kapıya dayanıyor, anca o zaman bazı şeyleri size aktarıyorum. Onun haricinde içimde yaşamaya çalışıyorum. Öyle yani. Özgür teşekkür ederim. Ay yüzüm ne güzel parladı ya, baksanıza. Alnım özellikle. Alnımda yine <laughs> alnımda şey, makyaj aynamın şeyi gözükecek, böyle ayna gibi gözükecek. Anca o zaman mutlu oluyorum, tatmin oluyorum. Başka türlü cilt bakımından tatmin olmuyorum aşkolar. Azerbaycan'a gitmek çok istiyorum. Lens takarken zorlanıyor musun? Ben aşırı zorlanıyorum. Tamamen alışkanlık. Bu gitar çalmak gibi bir şey. Ellerin alışıyor bir süre sonra. Yani ayna yokken, hiçbir şey yokken de lens takıp çıkarabiliyorsun sonra. Sadece alışma süreci. Nasıl takacağını bilmiyorsun. Böyle yapıyorsun, koymaya çalışıyorsun, koyamıyorsun falan. Parmağında nasıl oturtturacağını bilemiyorsun falan ama zamanla oluyor bunlar, alışıyorsun yani. Taka taka alışıyorsun, öyle düşün. Saç örmek gibi düşün. İlk başta beceremiyorsun ama sonra alışıyorsun gibi. Aa, su bitti içindeki. Tarayalım şimdi bunu da. Ay, Joker. Joker'cim teşekkür ederim. Joker'den bana bir kalp. Teşekkürler. İlayda teşekkür ederim. Takipte Rüya teşekkürler. Ya bana niye bu? Bak ben bu kelimeyi engelleyeceğim artık ha. Poz verecek bir şey yok. Çok bir şeyim yok ki. Şu an çirkinim yani. Joker'cim teşekkür ederim aşkım. Ben poz vereyim. Güzel olsam neyse. Şu an yani şeyim. Ev halimleyim. <laughs> Ebu Bekir teşekkür ederim. Keşke bir gün beraber video çeksek. Değil mi?
Ben yıllar önce öyle bir video çekmiştim. Ama sonradan aradan zaman geçince bana kaldırtmaya çalışıyorlar videoyu. O da sıkıntılı bir şey. O yüzden ajans mesela diyor ki senle video mesela bir, birisiyle video çektiğim zaman onu bir şeyler imzalatmam gerekiyor. Dava falan açılabiliyor yani çünkü böyle şeylerden. Biz seni her türlü severiz. İşte. Saçına ne kullanıyorsun lütfen gör. Saçlarım kaynak hayatım. Öncelikle saçlarımı sağlıklı gördüğün için böyle bir soru soruyorsan bilmeni isterim ki saçlarıma şimdi sadece su sıktım. Normal su. Islattım ki hani kuruduğu zaman şekilli kurusun diye. Şimdi balık sırtı örüyorum. Kim söylüyor acaba bunu ya? Çok güzel. Gerçek saçın ne kadar uzun? Göstereceğim hemen sana aşkım. Saçımı birazcık öreyim. Yoksa elimden düşecek. Heh. Şöyle. Kendi saçım şöyle. Şu boylarda bir şey. Böyle böyle örelim saçlarımızı. Hem böyle olunca e, saçları da yıpratmamış oluyorum. Yani ısı gördüğü zaman saçlar kırılıyorlar, kopuyorlar falan ya. Ama örüp yatınca hem dalgalı olmuş oluyor, şekil vermiş oluyorum hem de yıpranmamış oluyor. Beni böyle sev son bölümü izle. Niye? Nasıl bir şey? Ne kadar tatlı. Saçların çok güzel. Teşekkür ederim ama maalesef ki de kaynak. Baba ne oldu? Anlamadım. Burcum ikizler, yükselenim de aslan. Yılbaşında ne yapacaksın? Hiçbir planım yok. Acaba bungalovlara falan mı gitsem? Hep öyle yapıyordum normalde. Şey sevmiyorum. İnsanlar mesela yılbaşında kop kop yapalım, şuradaki klaba gidelim, buradaki klaba gidelim falan diyorlar. Yağız o teşekkür ederim. Yağız o teşekkürler. Cildin nasıl bu kadar parlak? Eğer canlı yayınımın başına girmiş olsaydın neden bu kadar parlak olduğunu anlardın. Çünkü Ö B F C ile birlikte cilt bakımı yapmıştım.
Ece ile kutla. Olabilir. Ece'ye sorarım, Ece ne yapacak? Yılbaşına canlı aç. Bak o da olabilir mesela. Yılbaşına sizinle de girebilirim. Çünkü e, gerçekten bir planım yok ve e, gerçekten bir planım yok. <laughs> Zeus Joker teşekkürler. Ama siz benimle geçirmek ister misiniz ki yılbaşını? Yeah. Yeah. Sizi yerim. Kitabın ikincisini çıkart ya. Tamam. Ya size kurban olurum. Sene de sadece bir kere oluyor ve siz yılbaşına benimle girmek ister miydiniz? Hmm. Abla yılbaşında bana gel. Ağlarım ama. <laughs> Ağlarım. <laughs> Yılbaşını herkes ailesiyle kutluyor ya normalde. <laughs> Ay. Ay ağladım yalnız. <laughs> Hmm. Sizi yerim. <laughs> Ben de sizde kutlarım. Yılbaşını çünkü aileyle kutlar herkes. Ailesi. <laughs> Sonuçta beraber kutlarız. <laughs> Ağladığıma bakmayın, sonra gülüyorum ben. <laughs> Ne kadar sulu gözüm ya. Onda ağlanacak ne var olabilir ki yani? Sırf sanki ne dediniz? Bir şey olmadı. Sadece şey oldu. Yılbaşına ne yapacaksın diye sordular. Ben dedim ki bir planım yok. Sonra birisi yazdı ki bize gelebilirsin falan. Bize gel falan mı öyle bir şey dedi. Normalde herkes yılbaşını ailesiyle kutluyor ya. <laughs> Yağız'a teşekkür ederim. Ondan dolayı ben de dedim sizle kutlayayım. Çünkü işte bir planım olmadığı için. Biz zaten de aile olduğumuz için.
Sonuçta güzeliz. Barbie oynarız biz de. Bence yayın aç yılbaşına. Hı hı. Yavuz'a teşekkür ederim. Kazağın çok tatlı. Bunu ben şeyden almıştım. AliExpress'ten almıştım. Şimdi arkadaşlar bundan sürüyorum. Doğal kıvırcık saçları <laughs> üstünde öyle yazıyor. İşte ıslattım. Sonra bu jöleden sürüyorum ki birazcık böyle kalıplaşsın diye. Kuruyunca kalıplaşsın diye. Ay bayağı yüzüm bir parladı yani. Değil mi? Barbie'm yok ki. Ben oynatırım. Sizle oynarım. Rüya teşekkürler. Saçlarının bazı kısımlarını pembeye boyat. Mesela önlerini boyatıyordum önceden veya işte şuralarını boyatıyordum ve uçlarını boyatıyordum pembeye veya kendim boyuyordum. Öyle bir şey yapabiliriz. Hı. Tamam. Hazırım. Şimdi arkadaşlar benimle beraber hazırlandığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Beraber cilt bakımı yaptık sizinle. Kendinize de çok iyi bakınız. Sizleri de çok seviyorum. Hoşçakalınız. Bay bay. Bunları izlemek zorunda değildiniz. <laughs> Burnumu silmemi falan. Svetlana Duru teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. İyi geceler. Erkenden kapatayım. Yarın okulunuz vardır, bir şeyiniz vardır veya işiniz vardır. Görüşürüz. Bade Su Gül Sevim teşekkürler. Blackpink teşekkürler. Görüşürüz. Aleyna teşekkürler.
Agora a festa vai.